Ez hatım kulağı bevinim Je huraldım bu herim Ez hatım yarak bevinim Je bu Berçemu konya bıgerim Ez gula huva bıgerim Nav bağı bakça bıgerim Ez yara Berçem ukanı abu ez dosta kuba abu nav bagu ez dosta kuba abu

Ez yara hıvab gari Oy oy Nav bağı bakça gari Oy Ez yara hıvab gari Oy oy Berçemu